DSİ'ye teslim edeceğimiz kanalı tamamladık. Geçici kabulü yapıldı. Açılışını hep birlikte yaptık.
Bolu Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantısı 2. oturumunda konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 4 yeni su kaynağı bulduklarının müjdesini verdi.
3625 metresi kanalın içinden geçecek boruların. En kolay geçecek kısım. Asıl orada sıkıntı olan regülatör.
Karadere Tüneli'nin DSİ'ye devri ile ilgili gündem Bolu Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantısı 2. oturumunda konuşuldu. İddialara yanıt veren Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 4 yeni su kaynağı bulduklarının bulunan suların kullanıma alınmasıyla beraber Karadere'nin suyunun 10 ay yeteceğini belirtti.
Bu kaynak suları dedi İSKİ'ye dedi tahsis dedi ve baraja akıyor dedi. Eğer dedi DSİ'ye siz talep ederseniz, DSİ de İSKİ'ye yazarsa, İSKİ de evet Bolu Belediyesi'ne verilmesine muvaffakat ediyorsa dedi, yeni su kaynaklarına kavuşuruz dedi. 4 tane. Şu anda Karadere'nin suyu bize hesaplarımıza göre 3 ila 5 ay yetecekken şimdi 10 ay yetecek.
Gelişmeyi size bir müjde vereyim diyerek aktaran Başkan Tanju Özcan, su kaynaklarının önceki dönemde tahsis edildiğini ifade etti.
Abdülkadir Key geldi yanıma. Allah bin kere razı olsun. Dedi ki Tanju Bey dedi, şu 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 kaynak suları da var orada dedi. Oranın batı tarafında. O kaynak suları dedi İSKİ'ye dedi tahsis dedi ve baraja akıyor dedi. Eğer dedi DSİ'ye siz talep ederseniz, DSİ de İSKİ'ye yazarsa, İSKİ de evet Bolu Belediyesi'ne verilmesine muvaffakat ediyorsa dedi, yeni su kaynaklarına kavuşuruz dedi. 4 tane. Yani mevcut su kaynağı kadar bir su kaynağından bahsediyorum. Ben de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ile konuştum. Ya Tanju Bey bilgim yok ama dedi, dediğin miktarlardaysa dedi, hani senin Melen'e yatırım yapmana gerek kalmaz dedim. Yani çok pahalı tutar. O muvaffakatı ver. Sonra sağ olsun Sayın Metin'in yanına gittim. O da beni DSİ'de üst düzey bir yetkiliye gönderdi. Orada aradık, burada aradık. En son öğrendik ki bu su kaynakları bize çok önceden tahsis edilmiş. Ama kimsenin haberi yok. Abdülkadir abinin de haberi yok. İyi niyetle.
Bulunan suyun pH değerinin 8 olduğunu da ifade eden Başkan Tanju Özcan, bir sene içerisinde kaynakları bağlamak istediklerine dikkat çekti. Bu işin fikir babası Abdülkadir K'ye teşekkür etti.
Burası kadar bir su kaynağı daha elde etmiş olacağız. İnşallah önümüzdeki yıl birkaç milyonluk bir yatırım yapmamız gerekiyor. Sifon yöntemiyle de yeni regülatörü, ki regülatörümüz 800 litre saniyeye uygun yapılmış, planlanmış. Onu da birleştirdiğimizde şu anda Karadere'nin suyu bize hesaplarımıza göre 3 ila 5 ay yetecekken şimdi 10 ay yetecek.
Bu yeni su kaynakları ile birlikte. İşte devlet yönetimi böyle. Biri başlamış, biri bitirmiş, biri ek bulmuş. Biri belki benim dönemime yetişmez barajı yaptırmış. Böyle devam edecek zaten bu işler ama bu işin fikir babası olan eski başkan yardımcısı Abdülkadir K. abime teşekkür ediyorum. Onun da bilgisi yoktu. Biz de bu konuyu araştırmasaydık Feridun Bey'le birlikte öğrenemeyecektik. Ve orada çok temiz 8 pH değerinde sular bulduk. İnşallah seneye de regülatöre bağlamayı planlıyoruz. Çok da ona heves ediyoruz.